Ne zaman düştün sol yanıma da Vuruldum sözlerimden Benim yazım değilsin Korkarım kışımda Tenimde çıldırmış bir dilek tutuşturur iliklerimi Sen ateşsin Saat 17.28 Kim bilir Şimdi neredesin? Yoruldum, korktuğum yangınlara yakalanmaktan suya düştü intihar oldu son bakış kimi istesem uzaktır kıyı boyları ve dağlar anlama işlenmiş nakış nakış aşk sevdiğim ama dokunamadığım çiçek Kulaç attığım dalgalara sıkıştı haykırışım Gitmeyi öğrettiler bana Kalmak nasıldır Nasıldır bir göğüste endişesiz uyumak Yırttığım takvim yapraklarında ağlıyor çocukluğum Söylesene Nasıldır dudaklarımla bir dudakta uyutmak Ne zaman girdin aklıma da karıştım gecelerde. Benim sevdam değilsin. Korkarım sevenimde. Yürekte şaha kalkmış bir arzu ıslatır dilimi. Sen havasın. Saat 22.16. Kim bilir şimdi hangi kuytudasın. Arındım ve çözüldüm geçmişin kirli nefesinden geceye düştü uyku titredi acı soluk kimi çağırdıysam kapalıdır seslerinin yolu üşümeler içimden akıyor oluk oluk tutku bildiğim ama gösteremediğim resim akıttığım renklere takıldı gül yüzlü uçurtmam susmayı öğrettiler bana konuşmak nasıldır? Nasıldır bir sesin içinde bağdaş kurup dinlenmek? Yitirdiğim öpüşlerde yanıyor sevgilerim. Söylesene, nasıldır bir yüreğin içinde demlenmek? Ne zaman geldin yanıma da dağıldı hüznüm? kaçarım değilsin korkarım tutanımda sen topraksın saat 22.39 kim bilir şimdi hangi duygunun uykusundasın